Ormanların derinliklerinde sevimli bir tavşan yaşarmış. Adı Pamuk'muş. Çünkü tüyleri o kadar yumuşakmış ki, dokunan herkes ona pamuk diyormuş. Bir gün Pamuk, ormanda dolaşırken rengarenk bir kuşla karşılaşmış. Kuş, Pamuk'a sihirli bir hikaye anlatmış. Hikaye, ormanda kaybolan bir prensesin bulunmasıyla ilgiliymiş. Pamuk, hemen ormanın diğer hayvanlarına haber vermiş ve birlikte prensesi bulmaya karar vermişler. Yolda türlü zorluklarla karşılaşsalar da, dayanışma ve arkadaşlık sayesinde bütün zorlukları aşmışlar. Sonunda prensesi kaybolan bir mağarada bulmuşlar. Pamuk'un yumuşaklığı ve diğer hayvanların yardımseverliği sayesinde prenses korkmadan dışarı çıkabilmiş. Ormanın derinliklerinde bir gelen hayvanlar, birbirleriyle dostluklarını pekiştirmişler ve bu olaydan sonra ormanları daha güzel bir yer haline getirmişler. Pamuk ve arkadaşları ormanda hep birlikte mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler.